Uzak olmak. Kendini özlememek, kendini merak etmemek. Tamam. Peki bu kadar ifade edebiliyorum. Lemalar iki yüz otuz yedi. İşte bu halette gayet rikkatli ve firkatli elemi bir hüzün ve gam kalbime başıma çöktü. Demek ki hüzün ve gam, e, bak hüzün ve gam, hüzün kalbe çöker, gam başa çöker. Ve şöyle düşünün, göz gözü görmeyen duman veya sis gibidir. Hiç kimseyi göremezsiniz. Yakındaki dostlarını göremezsin. Şu duvarın arkasındaki komşu bu dershane bu manayı bilmez. Aramızda bir tuğla var ama orada günah işlenirken burada bunlar işleniyor gibi. Bak bir de okuyayım. İşte bu halette gayet rikkatli, rikkat, ayrılmaktan gelen, ayrılmaktan gelen yakıcı ateş, firkatli, el, elemi, bak gayet rikkatli ve firkatli eylemi bir hüzün ve gam kalbime başıma çöktü. Tamam. Bunu bazen gamı şeyde kullanıyor. Ee, hani şeyde de var. Yavuz sormuş e, Şeyhülislam'a. Bütün dünyanın sultanı benim diyor. Her yer benim, her şeyim oluyor. İşte ama hüzün ve gam ve kederim niye gitmiyor diye Şeyhülislam'a sormuş. Demiş ki e, tüm dünyanın sultanı ol, ol, olsam e, niye gitmez gam ve kederim? Öyle diyor. O da cevap veriyor. Gam turabiyle yoğrulmuş bir bedendir bu. Yani gam turabiyle. Turap neydi? Ha, gam yani toprağıyla yoğrulmuş, şey gam e, toprağıyla yo, yoğ, yoğrulmuş, yoğrulmuş, yani un ekmek yapılmış e, bir bedendir bu. Gam turabiyle yoğrulmuş. Evet. Başka iki yüz kırk sekiz. Eğer Kur'an'dan, imandan medet gelmeseydi o gam, o keder, o hüzün ruhumu uçuracaktı, ruhumu uçuracaktı, uçuracak gibi tesellat yapacaktı. İşte aşık olanlar, intihar edenlerin çaresi şu. Kur'an'dan, imandan gelen medet. Dersi Kur'an. Risale-i Nur. Kendisini tefekkür edecek. O gam, o keder, o hüzün ruhumu uçuracaktı gibi tesellat yapacaktı. iki yüz kırk dokuz. Lemalar hep. O rikatlı, firkatlı, dehşetli, hüzünlü hayalden beni kurtardı, gözümü açtırdı. Bu da kadınlara daha çok bakıyor. Çünkü tahayyül, hayal kadınlarda daha çok işliyor. E, tasavvur erkeklerde daha çok işler.
İşte kadınlara ne yapar bu? Eğer hayal yolundan çıkarsa, hayal rayından çıkarsa ne olur? O rikatlı, firkatlı, dehşetli, hüzünlü hayalden beni kurtardı, gözümü açtı. İşte kadınlar psikolojik hastalığı buradan çıkıyor. Hayalin, hayalini doğru kullanamamaktan rikkatli, firkatlı, dehşetli hüzün. Allah Allah ya. Ne acayip bir şey ya. Şurada bir şey vardı.
İman ne kadar güzel bir şeymiş.
He?
İman ne kadar güzel bir şeymiş abi. Hep böyle hüzün hüzün hep söyledik.
Ha, iman ne kadar güzel bir şeymiş.
Bir saatten beri hep şey, şey yaptık böyle abi. Hüzünden, gamdan, kederden. Tabii iman olmasa yani.
Allah Allah. Kur'an'dan, Kur'an'dan, imandan, e, e, Kur'an'dan, imandan medet gelmeseydi. E o gam, o keder, o hüzün ruhumu uçuracak gibi tesirat yapacaktı. iki yüz elli lemalar. Öyle de o hüzün engiz halet ve o dehşetli vaziyet ateş oldu, nefsimi yumuşattı. O lemalar.